Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizin en çok izlenen, izleyicilerimiz tarafından beğenilen, tam not almayı başarmış Emanet dizisinin sevilen başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çok güzel karelerini siz değerli izleyicilerim için topladım. Halil İbrahim Ceyhan'ın böyle mutfakta marifetleri olduğunu biliyor muydunuz arkadaşlar? Sıla Türkoğlu'na evde, mutfakta yardımcı oluyor her zaman. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar.